Hadi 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 hadi. Lan bir kişi gelmesi lazım. Gelmiyor ya. Aa, gelmeyecek. Neyse zaten o. Lan gel. Ha, geliyor. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır video gelmiyor. Ve çok sevindiğim bir şey oldu. 176 aboneye ulaştım. O kadar mutluyum ki. O kadar sevindim ki arkadaşlar. Tabii bunu sizin sayenizde oldu. Hani bu aboneye ulaşmam tabii ki en büyük payı sizde yani. Ben sadece video çekerim. Sizin sayenizde ulaştık böyle bir kitleye. Teşekkür ederim buradan hepinize. Çök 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 çök, hadi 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 hadi. Ya çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Yani o kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Çok güzel. Şimdi bunu çıkar. Bunu da çıkar. Yani oku al. Eğer şimdi arkamdan gelip biri beni keserse o adamın ağzına, onu bulurum, ağzına sıçarım. Ne yapıyorsun lan? Yanıma geliyor sandım ya. Şerefsizin yanına mı gitsek? Ben şerefsiz değilim. Ben şerefsiz değilim. Git git git, hadi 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 hadi. Git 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 git. Acaba çıktı mı? Hayır. Hadi git. Hadi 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 hadi. Lan. Geber lan geber. Amına koyayım. Ok ustası mısın nesin lan? As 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 as. Kes kes kes. Kestim kestim. Kestim onu, kestim. Kestim kestim kestim. Lan kılıç. Geber. Abi nasıl kesemedim onu ya? Abi nasıl kesemedim ya? Of. Abi ya var ya. İyiydik ya. Neyse neyse. Önemli değil. Ya çok iyi oynuyor arkadaşlar buradaki adamlar ya. Beni ezip geçiyor valla. Castle'a gidelim bakalım nasıl bir map'miş. Burada daha önce oynadım mı? Oynadım diye hatırlıyorum, evet. Allah için de olsun hadi. Hadi de olsun hadi. Hadi lan. Hadi lan bir kişi daha. Oğlum niye hep 11 bir kişi kalıyor be, yemin ediyorum. Ha tamam.
Arkadaşlar okuldan daha yeni geldim. Hemen video çekiyorum çünkü uzun zamandır video gelmiyor. Biliyorsunuz okullar başladı. Vaktim olmuyor. Yani bunu siz de bilirsiniz bu durumu. Biri var halimden anlayan. Amına koyayım. Hadi be. Tamam, müthiş, harika. Ama kılıç ezik. O yüzden harika değil. Not beautiful. Kim geldi lan hadi. Sıkıysa yol yap lan. Amına kodum siktim lan. Hayır! Hayır! <laughs> Hayır! Hayır! Neyse. Abi ya nasıl öldüremedim ya? Şu an depresyona girdim. Şu an depresyondayım gerçekten. Kendiye gir. Nasıl bir map burası? Doluymuş. Ama o zaman beni neden buraya atıyorsun? Git git. Oha lan yavaş. Yavaş lan yavaş, bug'a girme. Neyse Block Wars oynayalım. Bu da çok zevkli. Hatta en sevdiğim diyebilirim Block Wars. Egg Wars da çok güzel. Onun da videoları gelecek. Merak etmeyin yani. Lan niye hiç kimse girmiyor? Bir dakika ya. Play play tamam. Farkı ne bunların? Dostluk. Aman gir gitsin. Bakın ben giriyorum. Doluyor. Seçemiyoruz. Bari Warrior'ı seçelim. Team Selection. Kırmızı takım olalım. Dün mavi oldum. Bugün kırmızı olak ya. Ne olacak lo? Oğlum şunu bir türlü geçemiyorum lan. Bu sefer bunu geçeceğim. Dur. Dur dur dur. Aa! Olamaz. Bu arada arkadaşlar kendime bilgisayar toplayacağım. Eğer bilgisayar toplayıp bana hani linklerini falan atarsanız çok sevinirim. Güzel videolar gelecek o zaman GTA 5. Hani her istediğiniz her video. Oyun bilgisayarı topluyorum. Fiyat aralığı arkadaşlar 3000 lira 3500 arası ama içinde kasası olsun. Ve monitörü. Eğer 3500 liralık verecekseniz içinde kasası monitörü olsun. Yün nerede? Ana düşmeyin diyebilirse koruma yapak hadi. Salaksınız düşer misiniz? Düşer misiniz? Onunla uğraşma.
Amına kodum sala. Oha ne lan öyle? Sağlam koruyalım da. Sonra başımıza dert olmasın bugün. Sıkı kapatın beyler. Dur şunu. Şöyle bir duvar örelim de. Kendimin amına koyayım. He. Lan ne kırıyorsun salak? Ben oradan adamlar geçemesin diye koyduydum be. Ne yapıyorsun mal? Amık sala. Hadi be, ne zaman başlayacak? Aa, 30 saniye kalmış. Şöyle koyak da şimdi ne olur ne olmaz. Lan ne oluyor? Ha, bunu yanına. Ne var dostum? Bak ben Warrior'ı seçmiştim aslında. Ha, yanlış kiti verme ha amık. Sen nasıl bir piç olduğunu bilmiyorum sanma. Lan bu tarafı niye hiç korumadınız salaklar? Koy koy. Tamam hadi başladı. Neredesiniz? Lan ne oluyor? Kim kime vuruyor? Adam nerede? Kim kime vuruyor şu an? Ha. Geliyorum lan. Ben keseceğim lan, bırak. Uf çok kötü. Şu çok kötü, onu keseceğim. Senin amına koyacağım. Ne oldu ya? Nasıl öldüm ben? Hadi ya respawnlan be. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne biçim öldünüz be hepiniz? Ölmeyin be. Hadi be, bir respawnlayamadı. Aha respawnladı. Çık. Uy. Lan ne oluyor? O can nasıl gitti lan öyle? Haydi. Oh, oh son anda. Haydi. Oh, yok orada. Haydi. Oh. Oh lan. Lan düşecektim ha.
Aman ha koyayım. İyiydi yine ya. İyiydi aldık. Sonra ok atayım. İyiydi iyiydi, zevkli. Zevkli, seviyorum ya bunu. Bayağı iyi. Şu an bir ruhum ve kendimi göremiyorum. Okçu olacağım lan. Gidin geberin lan. Artık gelirse. Hadi gidiyorum gidiyorum. Sek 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 sek. Vaa, sen de git. Kurtarın lan beni. Oğlum kurtarın lan, adamların bölgesinde kaldım. Abi böyle atlarken düşecekmiş gibi ne geliyor ve düştük bile. Adam kestik. Adam kestik. Gerçekten adam kestik. Bakın. Was killed Unbroke 666. Dur ve yanlış komut verdik. Bu arada arkadaşlar CSGO çekmeyi falan da düşünüyorum. O konuda merak etmeyin. Geliyorum. Kim aldı lan bizim flagimizi? Allah siktir git. Lan düş. Düş amık düş. Düşürmedi mi lan? Ha, düşmüş ölmüş. Kimi sıkıyor lan? Hayır olamaz olamaz. What the fuck are you doing? Arkadaşlar bu arada eğer kendinize premium alacaksanız g2a.com'dan alın. g2a.com. Tamamen güvenli, ucuz bir fiyata skin değişen her şeyi alabiliyorsunuz. Ben Titan'ı aldım. Titan de güvenli çıktı da. Yani bazı arkadaşlarımız güvensiz diyor. Ya bence bir şeyi beceremiyorlar. Yani bunu size hitaben söylemiyorum, özür dilerim. Ne oldu lan? Neredesiniz lan? Yapacağınız şey.
Çok malcaydı biliyorum. Evet. Evet, gerçekten çok malcaydı. Oğlum yapacağınız Blockwars map'ini şunların hemen açığını bulalım. Ha, buradan gitmek lazım. Tamam. Git kes lan hadi onu. Kesin bizimki geberecek. Çünkü salak. Açıklarını buldum, hadi gidiyoruz. Uzun ince bir yol, tamam. Gidiyorum, hadi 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 hadi. Oo bebeğim. Aynen orada dur. Aynen orada dur. Annen sana geliyor dostum. Uçurdum, uçurdum. Uçurdum. Ben öldürdüm bak. Ben öldürdüm. Ya. Adam öldürdü. Aa yok, ben öldürmüşüm. Yes, yes, yes. Ve can kaybetmeden. Ayakkabım niye yok onu anlamadım. Çıhast blata. Merhaba arkadaşlar, benim adım Name. What is your name? Lan çok kişiler. Kurtarın. Kurtarın. Oha. Lan kimsin lan, gel. Oo, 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 vuracaktım. Ya ama bak siktir git. Hiçbir oynamayı bilmiyor zaten. Tek takımdaki pro benim lan. Ha. Biz alttan dolaşak da gözükmeyelim. Başımıza iş açılıyor. Ah, başka takım, başka takım. Aa, aa, ne oluyor? Ne oluyor? Aa. Aa, aa. Ya abi ya. Al işte yünü kırıyorlar salaklar. Gidin yenin lan onları. Lan yünü kırıyorlar geri zekalılar. Lan aldılar işte bayrağı. Bizim amık salakları bizim takımda oldukça. Salaksınız tam. Ya abi ya. <laughs> Ya. Neyse o da iyiydi o da. Overtime. 2 dakika fazladan zaman veriliyor. Verilsin verilsin. Bizim aleyhimize iyi. He. Oğlum ne oldu lan? Bu yünün hali ne lan böyle? Ha, kırabilen kazanıyor. Ve ben öldüm. Ve ben öldüm. İşin güzel yanı sürekli tekrar respawnlanıyorsun.
Kurtar lan beni. Salak gel lan yanıma, yardım et bana. Geri zekalı mal. Al işte şimdi yünümüzü kıracaklar. Bak kırıyor orada. Bak kırdı gidiyor. Bak aldı gidiyor salak. Aha sıçtık. Yenileceğiz. Ya geliyorum lan. Meriç Pro geliyor. Niye orada canım gidiyor onu çözemiyorum. Ne yapacaksın lan o adam? Hadi bir şey yap lan. Biz mi kazandık? Biz kazandık galiba. Biz kazandık, biz kazandık, biz kazandık. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, bize like atmayı sakın unutmayın ve destek çıkın. Bye bye.